Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'a sonunda yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar ve bu güncellemeyi ben çok anlayamadım ama size birazcık anlatacağım. Ben biraz daha kendimi kastım. Şimdi arkadaşlar dükkana girelim bakalım. Brawl Pass, yeni Brawl Pass'imiz etkilendi. Ondan sonra yengeç parası diye bir şey çıktı. Günlük ücretsiz bonus veriyor burada. Bunu almayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce 1000 veriyor, sonra 100 100 devam ediyor arkadaşlar. Burası da aynı şekilde değil de böyle mi olacak acaba bu da arkadaşlar? Bunu da bilmiyorum. Ama yengeç parası elmasla da alınabiliyor. Bu ama bayağı pahalı arkadaşlar. Ya gerisi aynı işte arkadaşlar. Yengeç restoranı diye bir yer geldi. Bu paralarla kostüm alıyorsunuz. Bilmem bir şeyler alıyorsunuz. Yani öyle. Güç yemeği diye bir şey var. Ben anlayamadım bunları. Böyle bir şey var. Birinci seviyeye bastığımda Brock çıkıyor. Şu gözleri olan karakter nasıl bir şey ki? Şimdi arkadaşlar oynayalım isterseniz, lafı uzatmadan sıcak bölgeye girelim bakalım. 3, 2, 1 başlayalım. Arkadaşlar bir gündür video gelmiyor sanırım. <laughs> İki tane arda arda video attım. Öbür video yükleniyor. Onu izlemediyseniz izleyin.
They say she's
Şimdi başlayalım.
Hashtag Everything.
Emojimizi atalım. Arkadaşlar sıkıntı değil mi şu 8 bit? 8 bit. Gebersene oğlum. Şu bastır. Bastır sıkıntı ya. Öl lan artık. Gel lan buraya sana. Hayır, 8 bit beni yer. Çiğ çiğ hem de. Hayır. Hayır hayır, korkmuyor. Evet. Evet ama yürü git sen. Sen bir yavaşla. Seni bir boyayım ben. Arkadaşlar çok kötü. Canımız da olsun bir. Boom, boom. Onu tek yiyor. Yazık bana. Yazık bana. Gel lan buraya. Uy, bastır. Yürü git lan. Ya akses of. Çok kötü girdi. 8 bit çok kötü ya. %50 olduk bile arkadaşlar. Bir tane görevimiz vardı sanki. Ortada kalma görevi. Hemen yapalım bunu. Kaç kaç. Yavaşla sen. Heh, oley. Kardeşim. Çok sağ ol. Ya yürüyün gidin ya.
Uzaklaştığın için teşekkür ederim. Bibi, bye bye. Arkadaşlar. Uf lan. Yavaşla sen bir. Cuk cuk. Cukkalayacağım seni. Cukkala. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çok kötü yedik ya. Hadi.
I'm so overpowered about
Hadi. Sen kimsin lan Bibi? Sen benim arkadaşıma. Oğlum, çok kötüyüz ya. 8 bit. Yendi mi? Ah be, yenilmiş. Çok kötü. Çok kötü oynuyoruz. Toparlanın. Ya oğlum ya. Çok kötü ya. Of ya. Arkadaşlar, sesim biraz değişik geliyor olabilir. Aa, dediğim görev tam. Son 3 kalmış. 3 saniye daha dursaydım. Görev bitiyormuş arkadaşlar. Ondan sonra star hediyesi mi alacağız? Arkadaşlar, bir de size bir şey söylemeyi unuttum. Mo diye yeni karakter gelmişti hatırlıyorsanız.
Hashtag haters.
Mo'yu açtım. <laughs> Gerçekten açtım Mo'yu. Hayırlı uğurlu olsun, alayım. Yani oğlum, ne vuruyorsun lan Charlie'yi? Oğlum, 74 canım çıktı. Hayır. O çok kötüydü. Aman, çok kötü. Düşünemiyorum hayatımda. Hayır. Oğlum, bu 2 saniyede ultiyi dolduruyor lan. Hayır. Ölüyorum. Aa, ölmedim. O ne? Gel lan buraya. Dur bir. Doldur. Ulti. Dolsana. Ananı. Ulti değil de can. Meli, ne yapıyorsun Meli? Amerikalı Meli. %35 35 öyle gidiyor. Oğlum, yok ettim ya. Oğlum, bayağı can götürdük. Uy.
They say she wrapped up in herself.
EMZ'ye bayılıyorum ya.
Hashtag haters.
Kardeşim, sen bir yavaşla bakayım şuradan. Lan sen bana ne cüretle vurursun lan?
You
Gel lan buraya. Of. Cukkala yaptık vallahi. Oğlum, niye çekiyorsun kendini?
That angle.
Deli ya. Kardeşim, ben şunları bir alt ettim. Oğlum, ne yaptık lan biz? Gel bakayım. Gel. Oley, yendik arkadaşlar. Yıldız oyuncumuzu da olduk. Bir kere ölmüşüz, 6 kişiyi yok etmişiz.
Look at me.
Görev başarılı. 1000 miydi lan? Arkadaşlar, 1000.
Did someone here unfollow me?
Bir de lan iki kaldı kupa. Aa, hell no.
Dın dıdı. Destansı ya. Of of. Ah be, Shelly'nin rozeti geldi. Arkadaşlar, aha bir şey gelmiş burada.
Hashtag I'm so
He. Oğlum başka karakter de var mı ki? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
This is too easy.
Şimdi biz bu koltuğu yükseltmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar biliyorsanız anlamayı bir kere Mo ile oynamak istiyorum.
Every day I'm shuffling.
Every time I sharpening. Bunu çok seviyorum ya. En sevdiğim gizemli karakter Dog da. İkincisi de şey, Mo. Çok güzel ya. Sesi çok güzel. Bak. İnşallah gelir o.
I know all your secrets.
Ya gelmedi ya. Diye bir şeyler geldi de. Geldi ama geldi. Gelin lan. Ama çok şu taşları arkadaşlar şöyle taşlar dağıtıyor ya. Yanında arkadaşı olan birisi. Uy, çok kötü. Gel lan buraya. Uf, ultisine bayılıyorum. Şöyle kendimize dönelim.
One hand you shovel, two hands you pick.
Gel lan buraya. Ultimi doldurmak istiyorum ben. Şundan ulti kasalım. Evet, ultim doldu. Shelly'nin tatlı rüyası olacağım. Gel lan buraya sen de. Bu da ultisini kullanmıyor. Uy, çok güzel. Çok güzel kill aldık. Hayır. Git. Ultiyi kullandı Dynamike. O sıkıntı oldu biraz. Gel lan. Ben buna ne ulti kasıyorum? Hiç vurmuyorum kimse. Bizden mi vurmak istiyorsun? Gel lan buraya. Kendime dön.
Every day I'm shuffling.
Bunu çok seviyorum. Hayır, vurmaya başladı. Bize şekil şukul yapmaya çalıştı ama biz onu yendik arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın, ne istiyorsanız onu açacağım.
Oh, smashed it, mate.
Şimdilik videoyu bitireceğim ama şu yıldız şeyini açalım. Star hediyesini. Oh! Ya oğlum bu ne ya? Burnuna tıklayacağım. Hadi. 50 altın çok güzel. Kısa günün harika arkadaşlar ya. <laughs> Görev değiştirme hakkım bitti. Arkadaşlar dükkandan bir şey alabilir miyiz? Bana para ver. Alamıyoruz. Bir tane arkadaş çağırmak istiyorum diyecektim. Olmadı. Kulüp. Every time I'm shopping. Aynısını demiyorsun mu? Dur lan.
Quicker than using the apples and pears.
Sanitation rocks the nation.
Hadi bir çık ya. O
Let's dig up some trouble.
Hadi.
Let's dig up some trouble. Borrow and brawl, I'll bury you all.
Olmuyor ya. Dynamike.
I'm no sewer rat. Pound your shovel, 2 pound your
Ya olmadı ya.
You didn't pass the inspection. Let's dig up some Borrow and brawl, I'll bury you all.
Ya olmuyor. Hadi.
That's what you get. I know all your secrets. Activate tunnel vision. I will undermine you.
Hadi.
Sneak, sneak, squeak, squeak. Woo-hoo. Can you dig it? I will undermine you.
Hadi. O sesi çıkartacağız.
Remember to flush. Woo-hoo-hoo. I know all your secrets. Job done.
Lan o ne? Arkadaşlar ya. Çıkaramadık o sesi. Ben çıkarmak istiyordum.
I will undermine you.
Lan ya oğlum 300 kupa mı lazım lan? Yapmıyorlar lan üf kip. Kipo. <laughs> Arkadaşlar kipo dedim. O zaman videoyu burada Mo'yla bitiriyoruz. Abone olmadıysanız abone olun ve like tuşuna basın. Aboneler bedava arkadaşlar. Yani size bu kadar içerik üretiyoruz, video yapıyoruz yani bir zahmet abone olun yani. Abone olmadık. Abone olmazsanız like atın. Zilini açın. Ve like atmazsanız abone olmazlarsınız. Cansınız yani. Canınız sağ olsun. Hadi görüşürüz.